Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yaşar Abut. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere e, mercimekli bir poğaça yapacağım arkadaşlar. E, belki de ilk defa duyanlar vardır mercimekli poğaçayı. Ben bugün e, size inşallah onları yaptırmaya çalışacağım arkadaşlar. E, size şimdi malzeme bir kısmını tanıtayım. Bir kısmını da e, zaten videonun açıklama kısmında yazacağım arkadaşlar. E, hepsini ayrı ayrı bir bardak koyup göstermek istemedim bu sefer. E, bu arada inşallah iyisinizdir. Sizler nasılsınız? Bizler çok şükür iyiyiz. Haliniz hatırınız inşallah iyidir. Keyfiniz iyidir. Malum hayat şartları gittikçe zorlaşıyor. Hayat pahalaşıyor. Hastalıklar artıyor. Rabbim herkese hayırlı geçimler versin arkadaşlar. Hayırlı, sağlıklı şifalar, günler versin. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Buradan hepinize kucak dolusu selamlar söylüyor, söylüyorum. Şu anda malzeme tanıtmaya geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada e, yeşil mercimeğimi haşlıyorum. Mercimeğimi haşlıyorum arkadaşlar. E, yanında bir kelle soğanla soğan kavurup tuz, karabiber harmanlayıp bunu poğaça harcı için hazırlayacağım arkadaşlar. E, burada da ılık su için suyumuz kaynıyor. E, hamurumuzda süt ve yağın dışında e, bir bardak ve iki bardak hamurun şeyine göre ılık su karıştıracağım arkadaşlar. Burada yoğurma kabımız. Burada elediğimiz yaklaşık on bardaklık unumuz var arkadaşlar. E, istedikçe ilave edeceğim. Kıvamına göre hamurumuzu ayıracağım arkadaşlar. Burada iki tane instant kuru mayamız, e, bir su bardağı yağımız, bir su bardağı sütümüz. Ama bunları iki olacak arkadaşlar. iki su bardağı yağ, iki su bardağı süt. İşte gerekli tuz, karabiber, yağ falan hepsi olacak. Ben şimdi yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir su bardağı yağ boşalttım. İkinci biraz daha ekleyelim buna. Evet, ikinci bardak yağımızı da attık. Bir bardak sütümüzü attık. Şimdi iki, bar, iki tane yumurtamızı kırdık. Evet, bu da tamam. Şimdi iki yemek kaşığı toz şekerimizi atıyoruz.
Tamam. Şimdi bir bardak, bu biraz kaynamış ama ben şimdi bunu ılıtacağım arkadaşlar. E zaten içine attığımız sıvı yağlar falan bayağı soğuk. Şöyle bir şöyle bir ılıttık. Bir su bardağı da ılık su attım. Ondan bir bardak daha atacağım. İki bardak. E, hun, hamurumuz bayağı bol olsun, bereketli olsun diye. Evet, bunu da attık. İlk önce arkadaşlar bunları güzel bir çırpıyoruz. Bu sıvı karışımları güzelce birbiriyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra iki adet kuru instant mayamızı atacağız arkadaşlar. Bu arada mercimeğimiz de haşlanıyor. Bazen ben bu mayayı biliyorsunuz ılık süt, sütte e, kabarmasını bekliyorum. O şekilde de yapıyorum. Ama bu sefer e, kabartmadan direkt atacağım arkadaşlar. Bu şekilde de oluyor. Eritilmeden instant maya. Şimdi sıra tuzumuza geldi. Yaklaşık bir kaşık atacağız da. Tuz burada bitmiş. Tuz bakayım. Orada Himalaya tuzum vardı. Bir kaşık da ondan attım. Az daha atayım. Evet.
Şimdi bunu da karıştırıyoruz. Yağımızı, sütümüzü içine attık arkadaşlar. Şimdi şöyle bir fincan yardımıyla şöyle bir, şöyle iki, yani bir su bardağı eşit bu. Şöyle üç, şöyle de dört. Şimdi bunu bir karıştırayım arkadaşlar. İstedikçe tabi bunu ilave edeceğiz arkadaşlar. Mercimeğimiz de pişiyor. Bunu artık kaşıkla devam edeceğim. Sonra da elle yoğurmaya devam edeceğim arkadaşlar. İlk etapta kaşık yardımıyla kontrollü bir şekilde bayağı bereketli bir hamur olacak. dört atmıştık galiba. Şöyle beş, pardon. Hep beraber çok yaşayalım arkadaşlar. Şöyle de altı etti. Ocağımızın altını kapayalım. Kapağımızı örtelim. Mercimeğimiz iyice pişsin. Allah. Onun üstüme çıktı arkadaşlar. Demek ki misafir gelecek ki yiyicisi olacak bunun. Biz de öyle derler. Hamur üzerine sıçradığı zaman bunun bir yiyicisi, bir misafiri var derler bizde arkadaşlar. altı. Bir tane daha atıyorum. yedi. Bu fincan yardımı yedi oldu. Neredeyse bir buçuk iki kilo yakın un oldu arkadaşlar.
Eğer hamuru biraz cıvık yaparsanız daha iyi kabarır, daha yumuşak olur poğaçalarınız. Bir bardak daha atıyorum. Etti sekiz arkadaşlar. Bu da yeterli gibi gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu ben yoğurmaya devam edeceğim. Sizleri sıkmamak adına ben yoğurmaya devam ederken kameramı kapatacağım. Diğer aşamalarda sizle görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Hazırladığım şekilde gördüğünüz gibi tabana yaydım. Şimdi streçleyip e, uygun bir yerde, ılık bir yerde yaklaşık kırk dakika kabarmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuz e, yaklaşık bir saate yakın mayalandı. Güzelce kabardı. Karıştırma kabında bekliyor. E, şimdi ben e, mercimeklerimizi de haşladım. Şimdi mercimeklerimizi e, soğanla muğanla kavurup salçayla, yani iç harcını hazırlayacağız poğaçaların. Dedik ya mercimekli poğaça diye. Şimdi incecik doğradığım soğanları ta tavama aldım arkadaşlar. Kavuruyorum. Arkadaşlar e, soğanlar pembeleşince bu görmüş olduğunuz mercimekleri karıştıracağım içine. Tuzunu, karabiberini, pul biber atıp biraz da salça atıp salçayla beraber hepsi birlikte bir kavuracağım arkadaşlar. Ondan sonra hazırladığım poğaçaların içine harçlarımızı koyup üstüne yumurta sarısı sürüp fırına vereceğim arkadaşlar. E şimdi ben bu işlemlere devam edeyim arkadaşlar. Size sıkmamak adına. İşlemi tekrar söylüyorum. Soğanlarımızı kavuruyoruz salçayla beraber. Arkasından haşlamış olduğumuz mercimekleri içine katıyoruz. Pul biberini, karabiberini, tuzunu atıp biraz kavurduktan sonra harcımız hazır hale geliyor arkadaşlar. Durum bu. Diğer aşamalarda görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Harcımızı kavurduk, soğuttuk. Kabaran hamurumuzu da masamıza aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz yumuşacık bir hamur. Kulak memesinden de biraz daha yumuşak. Şöyle bir havasını alalım hamurumuzun arkadaşlar. Tepsimizi de yağladık. Hoppa, babam da mı aşçıydı be?
Şöyle ikiye ayırıyoruz. Daha iyi şekil vermek için arkadaşlar. Şimdi şöyle elimize portakal büyüklüğünde, portakaldan biraz ufak bir parça aldık arkadaşlar. Elimiz içiyle şu şekilde gördüğünüz gibi yuvarlıyoruz. Şu şekilde elle açıyoruz arkadaşlar. Mercimekli harcımızdan da şöyle bir kaşık koyuyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Normal poğaça yaptığınız gibi arkadaşlar. Kapatıyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Tepsimizi alıyoruz arkadaşlar. Bu birinci. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, birinci dizdik. Şimdi geliyoruz ikinciye. Onu da aynı şekilde, aynı ölçülerde. Portakaldan biraz ufak. Yine aynı şekilde gördüğünüz gibi yuvarlıyorum arkadaşlar. Tekrar teminki gibi açıyoruz arkadaşlar. Tekrar harcımızdan gene aynı şekilde koyuyoruz. Afyonlarda mercimekli bükme yapıyorlar ya. Bu başka bir versiyon arkadaşlar. Bu poğaça olanı. Eşim Afyonlu olduğu için o da mercimekten ağzı açıkla mercimekli bükme yapıyor arkadaşlar. Bu ikinci. Tepsindeki yerimizi alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Şimdi ben bunun hepsini aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Sizleri sıkmamak adına kapatıyorum. Ee, diğer aşamalarda görüşeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabaran mayalanan hamurlarımızı poğaça şeklini verdik. iki üç tane göstermişim size. İçine harcını koyduk. Şimdi yumurta sarısını sürüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balon gibi oldu. Fırında bunlar iki kat olur. Şimdi üstüne yumurta sarılarını sürüyorum arkadaşlar. Fırınımızı da açtık. yüz seksen derece bir saate ayarladım arkadaşlar. Şimdi üstüne yumurta sarılarını sürelim.
Enfes, değişik bir lezzet olacak arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim bu lezzetleri. Maşallah hamurlar da bir ekmek boyu olacak galiba ha. Ne mayalamışım be. Maşallah maşallah. Şimdiden tepsiyi kapladı. Aralarında mesafe vardı bir ama yine yapıştı. Bol şifalı, sağlıklı mercimekli poğaça arkadaşlar. İçinde karabiberi, pul biberi, her şey var. Oldukça da besleyici, değişik bir tarif arkadaşlar. Daha önce poğaça açma çok yapmıştım da böyle mercimekli ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Hamur çok başarılı. Siz de yazdığım tarifi birebir uygularsanız aynen bu başarıyı sizler de yakalarsınız eminim arkadaşlar. Bütün detayları size göstermeye çalıştım. Şöyle iki tepsimiz çıktı arkadaşlar. Fırınımız ısınıyor şu anda. Mercimekli poğaça. İsteyenler bunu ıspanaklı, kıymalı da yapabilir arkadaşlar. Peynirli, zeytinli, patatesli biliyorsunuz. E, açmalarda seçenek bol. Değişik. İstediğiniz malzemeyi maydanozlu, peynirli de koyabilirsiniz. Ama ben bu sefer farklı bir tarif yapmak istediğim için bu şekilde yaptım. Kameramızı kontrol edelim. Evet, çekiyor. Yani bir aşağı yukarı bir yirmi dakikada tepsi mayası oldu arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şekil verdikten sonra üstleri kapalı bir şekilde yirmi dakikada mayalandırırsanız daha başarılı olacaksınız. Evet. Şekil bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şimdi ben bunları fırına vereyim arkadaşlar. E, piştikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Poğaçalarımız pişti. Bu daha önce çıkarttık, dinlendirdik. Şöyle arkalarına, önlerine bakın nasıl piştiğini. Bir de şu yumuşaklığa bakın. Görüyorsunuz. Kendi kendine kalkıyor.
Bu da ikinci tepsimiz. Bunları da aslında bir ters çevireceğiz. Bir şey yapmasın diye şöyle. Evet. Poğaçalar gel arkadaş. Mercimekli. Belki ikimiz ilk defa duyacaksınız. Şöyle şey yapsın. Üstünü de bir örteyim. Evet. Şöyle. Şimdi sizler için bir tane şöyle alayım tabağıma. Şöyle. Bir doğal olarak arkadaşlar şöyle bir koparayım. Bismillah diyeyim. Şöyle içini görün arkadaşlar. Sanki kıymaya benziyor. Görüyor musunuz? Şimdi bir de tadına bakayım. Bismillah diyerek sizler için. Evet arkadaşlar. Gene tam manasıyla lezzetini, kıvamını çok güzel yakaladım arkadaşlar. Sanki kıyma var gibi. İçinde pul biber, karabiber, tuz olduğu için mercimeğimiz kıyma tadında olmuş. Bunu bu şekilde kıymalı da, peynirli de, patatesli de her türlü istediği şekilde yapabilirsiniz. Ben bu sefer mercimekli denedim ve çok da güzel oldu. İnşallah yapacaklar şimdiden afiyetler olsun. Herkese başarılar dilerim. Bugünlük de bu videomu son verirken herkese çok çok selamlar olsun. Hayırlı akşamlar olsun. Yarın cuma, hayırlı cumalar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni yeni videolarda görüşmek üzere. Desteklerinizi benden esirgemeyin lütfen.